Bakalım bakın nasıl pişmiş. Hı.
Oo.
Bu da pişmiş hali.
Bunu da süreyim.
Şu pişmiş hali. Diğerinde annem
Bunu böyle yapıyorlar bak.
hemen fırına.
Aşçılar şöyle yapıyor.
Annem fırına.
Şöyle tel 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 şey diyorlar. Dur.
Nasıl oldu? Tadına da bakacağım.
Bu el sıcaktan elleyemedim ki.
Ha, sıcak soğuyor.
Çok sıcak çok. Biraz soğusun da.
Bir bakak bakayım.
Spatulanız var mı? Bir tadına şey yapın.
Var mı?
Ne onun adı?
Tadım mı yapalım?
Bir bakak bakalım.
Tadını yapın.
Ha bir daha mı kesiyorsun şimdi?
Niye?
Anne bak bakayım şuna anne.
Ha beklesin şey yapsınlar da. Şeyine çık.
İlk defa haşhaşlı mı yiyorsunuz? El yapımı.
Bence bu soğuk lezzetli olur.
Evet.
Evet, soğuk olunca şu tel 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 ayrılıyor.
Hı hı.
Soğusun şu tabaklara koyalım.
Tel tel ayrılıyor. Spatula yok mu?
Bu
Spatula.
Size bakayım.
yani.
Elinize sağlık. Güzel pişmiş.
Ama dur şey.